Fiyatı 1 milyar Amerikan doları diyor. Tamam, değerlidir. Tamam, binanın değerli olması iyi bir şey. Yani bir, değil mi? Milli bir zenginlik bu. Saray yerin altında 4, yerin üstünde 4 olmak üzere toplam 8 kat. Doğru mu? Öyle bir şey var mı?
Evet.
Evet.
Ha, yer altında da var.
Evet. Güvenlik olarak yaptılar, evet.
Ha, ilk defa duyuyorum ben ya.
Bu gezi olaylarındaki malum önlem olarak linç etme girişimi olmuştu. Güvenlikli yerler yapmışlar oraya inşallah. Alt bölüme.
Ha.
Her türlü saldırıya karşı Allah'ın genel bir şey o.
Karşı. Evet.
Amerika'daki
Her binada var.
Sistem aynen.
Evet.
benzer anlamda.
Ha. Altı özel güvenlikli, kimsenin giremeyeceği gibi yapılmış.
Evet.
Allah Allah, hiç kimse bilmiyor böyle bir şeyin olduğunu. İlk defa duyuyorum.
Dehlizler yapmışlar.
Mesela bombalamaya karşı da.
Dehlizler falan. Efendim?
Bombalamaya karşı uçuyor.
Bombalamaya karşı.
Evet.
Ama doğru yapmışlar.
Evet.
Evet, doğru.
Tabii ya, Cumhurbaşkanı binanın içinde olsa, bir saldırı olsa mesela bir yangın falan feşmekan, can güvenlikte ciddi tehlike gelir.
Tabii.
Yerin altında öyle bir sistem yapmış olmaları çok akıllıca.
Evet.
Yer altından çıkış koridorları yapmışlar.
Amerikan
Şimdilik 1000 odası vardı, doğru mu? 1000 odası oldu.
Evet.
Doğru.
Evet.
Daha fazla olduğunu da iddia edenler var.
Öyle mi?
Evet.
Olabilir ya, misafirleri falan ağırlamayı falan düşünüyorlarsa efendim.
Evet, yabancı delegeleri. Yabancı delegeleri orada ağırlayacaklarmış hocam. Yani dışarıda
Ama tehlikeli olur ya, yabancı delegenin hepsini orada ağırlamak. Yani bina kaldırmaz böyle bir şey.
Evet.
Çünkü ya muazzam yiyecek gerekir, muazzam aşçılar, şunlar, bunlar, işçiler.
otel iyi.
Ya bina kaynar adeta. Öyle olmaz. Yani delegeler otellere falan kalması lazım gelenler. Otellere göndermeler. Hem rahat olur, hem dinlendirici olur, hem kolaylık olur değil mi?
Evet.
Ya akşam oldu, hepsi otele gitsin.
Tabii. Evet.
Cumhurbaşkanı sarayında adamı ağırlamak, yani yatıya kalmaları çok acayip bir şey ya.
Evet.
Değil mi? Onları yedirmek, içirmek, sağlığı çok çok zor olur. Otelde çok rahat ederler. Muhtelif otellere dağıtılmaları lazım. Mahkeme yapımını durdurdu mu şeyin? Ruhsat yok mu binanın?
sonradan düzeldi diye söylediler sanırım.
Durdurmuştu ilk başta, sonra tekrar mahkeme kararıyla devam etmişti. Öyle o şekilde bitti.
Mahkeme kararı bitti.
Evet.
Ruhsatı vardır o zaman.
Var, evet.
Evet. Ama o şeyi bilmiyordum, yerin altında böyle bir sistem olduğunu. Onu iyi yapmışlar.
Evet. Hocam siz daha iyi bilirsiniz. Bu İstanbul'daki Amerikan konsolosluğu bile çok detaylı bir şekilde yerin altında sığınak şeklinde bölümleri var. Orası bile çok korunaklı.
Ha, yerin altında.
Tabii.
İyi akıl etmişler onu ya. Tayyip Hocam'ın 150 danışmanı varmış. Hepsi o binada çalışacaklarmış. Normal ya. Ayrı ayrı binalarda nasıl danışman gelsin?
150 danışman. Olabilir ya, kimi siyasi herhalde, kimi ekonomik, değil mi?
Evet. Hepsi evet.
Efendim, tıp konusunda danışmanları vardır. Yani ihtisas dallarına göre danışman. O normal. Büyük bir alanda birkaç bina kompleks şeklinde, içinde cami, kongre binası ve konaklama binası da var. Ya konaklamayı orada yapmasalar daha iyi olur bence.
Evet.
Misafir konaklaması çok zor olur o ya.
Peki gece kalma yönelik değil de gündüz orada bütün gün orada şey olursa, görüşmeler olunca orada hiç olmazsa üstünü başını değiştireceği yerler şeklinde.
Aa, o olur. O olur tabii, o gerekir. O olur.
Devlet başkanı geldiğinde sokakta tören yapabiliyorduk diye söylemişti hocam daha önce. Şimdi böyle bir yer gerekliliğini söylemişler.
Evet. Tamam, bir şey yok onda ya.
Evet.
Tayyip Hocam'la uğraşmasınlar. Türkiye 5 milyon dolar yardım yapacakmış Ebola'ya mücadele konusunda. Evet, o tabii Türkiye'nin bir jesti. Mimarlar Odası daha önce 1000 odası olduğu açıklanan Aksaray'da en az 2000 oda bulunduğunu belirtmişti. <laughs> Ama yer altında da öyle çok fazla oda olabilir hakikaten. Onu çok iyi yapmışlar. Yani evet, yerin altında değil mi? Bombaya falan dayanıklı, yangına
Evet.
Evet.
dayanıklı.
Evet hocam.
Tam koru.
Güzel.
Doğru yapmışlar. Tabii mesela orada toplantı halindeyken binayı bombalayabilirler, yakıp kundaklayabilirler.
Evet.
Değil mi? Her şey olabilir. Hemen binanın altına geçerler. Dolayısıyla kimseye bir şey olmaz. Dışarı çıkış tünelleri de yapmışlar herhalde.
Evet. Evet hocam.
Tamam, güzel, doğru olmuş. Tayyip Hocam Osmanlı kafasıyla bakmış olaya.
Evet.
Doğru yapmış.
Sarayın bitmiş halini fotoğrafı vardı. Bittiğinde bu şekilde olacak.
Bakayım.
Proje.
Böyle yeşillikler içerisinde.
Evet, aynen böyle.
Gayet güzel. Gayet güzel. Yani daha bu bitmedi mi? Olmadı mı? Bu şekilde almadı mı?
Allah'ın eksik kalan bölümler var. Bitmiş hali bu.
Trafiksiz haldeyken hocam etrafında bir tam tur atmak 20 dakika sürüyormuş ortalama.
Nasıl?
Atatürk Orman Çiftliği.
Ortalama 20 dakika sürüyormuş tam tur etrafında atmak.
Faytonla.
Yok hocam, arabayla.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Sarayı'nın resmi vardı. Onu da göstereceğiz.
Bakayım. Kazakistan.
Cumhurbaşkanı Sarayı.
Cumhurbaşkanı Nazarbayev lütfen.
Tamam bak, bayağı şaşalı bir saray yapmışlar.
Evet çok.
Evet.
Evet.